Three, two, one, let it rip. Here, here we go, it's a new wave. This, this, this is Beyblade. Pure heart, strong mind, they will never fade. The one, the one and only Beyblade. Spin, spin, spinning on the top. Spin, spin, spin till you drop. It's the future, invaders, new generation of bladers. We stronger and faster. Combine our bays and be the master. Spin, spin, spinning on the top. Spin, spin, spin till you drop. Strategize a plan, knock you off balance, dominate, obliterate the next challenge. I'm undefeated, you better bring that. When the battle's won, you're gonna want a rematch. The one, the one and only Beyblade.
Ha? Ne oldu dostum? Anlat bakalım bana.
Beyblade'i. Beyblade'im.
Beyblade'in mi?
O çocuklar çok zalim ve beni maça davet ediyorlar sanmıştım. Ama aslında tuzakmış ve Beyblade'imi elimden aldılar.
Ah, demek ki nereye gitsen böyle insanlar görebiliyorsun. Ama merak etme. O Beyblade'i senin için geri alacağım. Bana güven.
Yoksa siz de mi Beyblade'çisiniz bayım?
<laughs> Belli etmiyor olabilir ama evet öyle. Bu işi sen bana bırak, tamam mı? Yani bana, Samuray Pegasus'a.
Harika, harikasınız bayım.
Üstleri burası mı?
Evet, dikkatli olun bayım.
Hey, bu çocuğun Beyblade'ini geri almaya geldim. Saklanmaktan vazgeçin ve çıkın ortaya.
Çok korkuyorum bayım.
Yok bir şey. Sen burada bekle, tamam mı?
Hayır.
Sorun nedir? Ortaya çıkıp benimle maç yapın hadi. Oradasın demek. Ha? Pegasus'un nerede? Aha.
<laughs> Hazırlıksız olmak en büyük hatadır.
Ha.
Sana tuzak kurdular demiştim. Unuttun mu yoksa? Pegasus artık bende.
Pegasus!
Efsanevi Beyblade'çi olsan bile mücadele edemiyorsan hiçsindir. <laughs>
Beyblade haberleri. Herkese merhaba. Bugünkü maçlarda eğleniyor musunuz bakalım? Yeni Battle Bladers turnuvasının ardından üç ay geçti ama heyecan henüz bitmedi. Ülkenin dört bir yanında Beyblade parkları açılıyor. Ve bütün Beyblade'çiler de Zero Kurogane gibi yıldız olabilmek için gece gündüz çalışıyorlar.
Hadi bitir işini Firit. Unut bunu, bugün yenilmeyeceğim. Aa, hadi bastır, özel hamle. Yanan vuruş. Olamaz. Beyblade'imi yendi ama.
Vay canına. Gerçekten çok güçlüymüş.
Yeni Battle Bladers şampiyonundan da bu beklenir.
Zero müthiş. Bu hiç değişmedi.
Evet, üstelik gitgide daha da iyi oluyor.
Ama sahayı sallamaya daha ne kadar devam edecek acaba?
Centilmenlik yap da başkalarına fırsat ver Zero.
İşim daha bitmedi. Sırada kim var?
Ben varım.
Benimle maç yap.
Hayır, benimle.
Şimdi ise bu heyecan okyanusları aşıyor ve sınırları birleştiriyor. Beyblade hızla tüm dünyaya yayılıyor. Dünya turnuvasına da çok az bir süre kaldı. Her gün beklentiler daha da artıyor. Ve bugün sizlerle paylaşmak istediğim müthiş bir haberim var. Sonunda W B B A Japonya'yı dünya turnuvasında temsil edecek olan takımı belirledi. Evet, yanlış duymadınız.
Efendim, ne dedi bu?
A takımındaki Beyblade'çilerin isimleri şöyle. Elbette yeni Battle Bladers turnuvası şampiyonu Zero Kurogane. Yarı finale kalmayı başaran Shinobu Hiryuin.
Bu Shinobu. Biliyordum.
Ve çeyrek finale kalan Kite Unabara. Bu üç Beyblade'çi esas oyuncular olacak.
Vay canına! Kite da var demek ha?
Hmm, doğal olarak tabii ki. Ama dahası var. İyi dinleyin çünkü dünya şampiyonu olacak Japon takımının yedek oyuncuları için bir turnuva düzenlenecek. Çok büyük bir maç olacak. Ve isteyen bütün Beyblade'çiler turnuvaya katılabilir. Takım üyesi olabileceğinizi düşünüyorsanız turnuvaya katılın da görelim.
İşte bu harika!
Ben de katılacağım.
Ben de kesin katılacağım.
Ben de.
Ben de.
Vay canına, tahminimden daha da heyecanlılar.
Zero ve diğerleriyle dünya şampiyonu olma fırsatları var. Elbette heyecanlılar.
Ama ben kazanacağım. Onlardan bana ne?
Ha?
A takımına seçilemediğimi ben de biliyorum ama turnuvayı kazanırsam yine abimle mücadele etme fırsatım olacak. Bunu bekliyorum.
Benim de kaybetmeye niyetim yok dostum. O takıma katılacak ve muhteşem Phoenix'imle tüm dünyayı kendime hayran bırakacağım. Eğit veren de Oldukça heyecanlı gibi.
Daha fazla dayanamıyorum. Benimle yer değiş. Hadi ama Zero.
Aa, benimle değiş.
İkisi de çok heyecanlı gibi.
Elbette heyecanlılar. Yeni Battle Bladers turnuvalarında çeyrek finale çıkamadılar. Bu yüzden diğer Beyblade'çilerden daha çok hayal kırıklığına uğradılar.
Ama bu yaşadığı hayal kırıklığı yüzünden Eight son üç aydır hiç durmadan sürekli olarak çalışıyor. Şimdi Zero ve Shinobu gibi Beyblade'çilerle aynı düzeyde.
Ha, ben de bunu istiyordum. Ben bile heyecanlanmaya başladım.
Oradan hemen in hadi Zero.
Biraz daha kalacağım.
Zero hazır ol bakalım.
Hadi ama bu haksızlık. Hadi hadi hadi.
Hadi fırla.
İyi görünüyor. Ren de fena değilmiş. Sakın pes etme. Hadi bastır.
Beyblade ruhumuz onlarda devam ediyor. Bu gülümsemeler bunun bir kanıtı.
Hmm, demek W B B A harekete geçti. Hiç şaşırmadım. O zaman...
Dostum müthiş bir maçtı. Gerçekten de iştahımı açtı.
Nedenini anlayabiliyorum. Sonuçta sen Eight veren bütün gün stattaki diğer Beyblade'çilerle maç yaptınız değil mi?
Hepsi çok hevesli görünüyordu. Ben de hiçbirine hayır diyemedim bir türlü.
Ama yeterince maç yapmadığımı düşünüyorum.
Herkes olaya kendini kaptırmış gibiydi. Daha fazla antrenman yapabilmemiz için Beyblade Parkı'nı daha geç kapatmalısın.
Maalesef bunu yapamam. Antrenman yaparken kendinizi bu kadar zorlamanız iyi bir şey değil. Dinlenmek de antrenman yapmak kadar önemlidir.
Hadi ama bu doğru olamaz. Her neyse herkesle ilk ben maç yapabileyim diye yarın erkenden kalkacağım. Benimle gelirsin öyle değil mi abicim?
Sevimli kardeşimi nasıl geri çevirebilirim ki?
Güzel espri. Çünkü ilk kalkan ben olacağım. Yarın oraya ilk ben gidip senden daha çok maç yapacağım. Duydun mu?
İlk ben gideceğim.
Hayır ben.
Aa, ben, ben yenilmeyeceğim.
Bu rekabet çığırından çıkmaya başladı gibi. Aa! Ama bugün hava güneşliydi değil mi? Şimdi ise feci halde yağmur yağıyor.
Ah, belli ki iyi günümüzdeyiz.
Keşke Beyblade Parkı eve daha yakın olsaydı.
Ama turnuvayı kazanmak için çok çalışmamız gerek.
Çok çalışırsak W B B A takımına gireriz, öyle değil mi dostum?
Orası kesin.
Hmm. Fazla gurur başarısızlık getirir.
Ha?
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 Evrensel bir gerçek vardır ve buna göre tüm başarılar geçicidir. W B B A'de istisna değil.
Sen de kimsin?
Maç mı istiyorsun sen dostum?
Hadi! Fırla!
Evet, oh, maç zamanı. Bu sabah Beyblade Parkı'na ilk giden kesin ben olacağım.
Dur bakalım orada. İlk ben gideceğim, tamam mı?
<laughs> Oo.
Ne?
Hey, daha vakit gelmedi mi?
Hadi açın şu kapıyı.
Daha fazla dayanamayacağım. Olamaz.
<laughs> İlk ben geldim. Pekala, hadi bakalım. Üç, iki, bir, hadi fırla!
Bu hiç olmadı. Normalde kalktığımdan iki saat önce kalkmıştım.
Ben erken gelebilmek için kahvaltı bile yapmadım.
Hmm. Herkes turnuvadan önce mümkün olduğunca çok maç yapmak istiyor.
Hadi bastır, sakın pes etme.
Sağ dışı yap şunu.
Oh, işte böyle.
Ha, evet, böyle devam et. Ha, evet harika, yaşasın.
Hey, duydunuz mu?
Dün gece olanları mı söylüyorsun?
Hı?
Dün gece ne oldu ki?
Durum kötü. Dün gece Beyblade Parkı'ndan iki arkadaşımıza saldırmışlar.
Parktan eve dönerken biri yollarını kesmiş.
Saldırı ha? Hmm.
Bu da neydi?
Yoshio.
Sen ne istiyorsun? Derdin nedir? Anlat bakalım dostum. Dostça bir maç için geldiğini hiç sanmıyorum.
Biz W B B A'yı hiç sevmeyiz.
Ha?
W B B A turnuvasına katılan herkesi ezip geçeceğiz. Gününüzü göreceksiniz. Ha!
Hadi fırla! Hadi fırla!
Aa! Hey! Ne yapıyorsun böyle?
Buna hemen bir son ver Yoshio.
Aa!
Ah, çok iyi geldi. Yemek için teşekkürler menajer. Biz de parka gitsek mi acaba?
Elbette.
Ne? O kadar geç oldu mu? Restorana sen bakabilir misin?
Tabii. Durum kötü. Hem de çok kötü. Menajer Zero.
Şimdi neler oluyor? Neden bu kadar heyecanlısın ki?
Bir şey mi oldu yoksa Maru?
İnanılmaz bir şey oldu Zero. Şu fotoğraflara bir baksanıza.
Ha?
Nedir bu?
Vay canına, D N A'nın adamları.
Bu sabah D N A Beyblade'çileri ülke çapında birkaç parka ve tesise Saldırdı.
Ah, ne kötü adammış bunlar.
Saldırıyı W B B A'nin milli takım açıklamasından hemen sonra gerçekleştirmişler. Zamanlama tesadüf olamaz. Bunun arkasında Garcia'lar olabilir mi?
Ha, ya bizim Beyblade parkımız da tehlikedeyse?
Al bakalım.
Golem! Dünya turnuvası mı? Ülkeyi temsil edecek bir milli takım mı? Bunların olmasına izin veremeyiz, anladınız mı? Beyblade dünyasını D N A kontrol edecek.
Dur yapma artık.
Size haddinizi bildirmek gerek.
Hı?
Beyblade dünyasını kontrol etmenize asla izin vermeyiz, unutun.
Yeni Battle Bladers turnuvasında siz yenildiniz.
Hepinizi şimdi bu stat'tan göndereceğim.
Dur bakalım.
Ha? Abiciğim.
Eight ve Ren. Turnuva için gücünüzün yerinde olması gerekiyor. Bu işi görmüş olduğunuz en büyük dahiye bırakın. Benim ismim Kite.
Oo!
Harikasın. Yaşıyor. Son karşılaşmamızda yaptıklarının öcünü henüz almadım. Anlaşma şu. Ben kazanırsam buradan gideceksin.
Tamam Kite Unabara. Seni bir kere daha yenebilirim. Zaten benim amacım da bu. Ama rakibin ben olmayacağım.
Ha?
Bugün rakibin ben olacağım.
Peki sen kimsin?
Tüm D N A'yı birleştirmekle görevliyim. Bahu Shao. Ve buraya Berserker Byako'yla geldim.
Berserker Byakko mu?
Daha önce bu Beyblade'i görmemiştim.
Kite Unabara. Beni tatmin edecek bir maç yapabileceksin sanırım. Dün gecekiler öyle zayıftı ki doğru düzgün antrenman bile yapamadan bayıldılar.
Dün gece arkadaşlarımıza saldıran sen miydin?
Bunun hesabını vereceksin çok bilmiş.
Benimle maç yap Kite Unabara. Yoksa elinde veri olmadığında maç yapmaya korkuyor musun? Yoksa şu anda sorun bu mu?
Heh, sen kiminle konuştuğunu sanıyorsun? Dahiyane yeteneklerimden korkması gereken asıl kişi sensin. Hadi o zaman başlayalım.
Hey, işte görmek istediğim coşku buydu. Baş...
Abi.
Hadi bastır Kite.
<laughs>
Başlıyoruz. Üç, bir, hadi fırla!
iki, bir, hadi fırla! Hadi bastır Leviathan!
Evet. Aferin sana abicim.
Böyle devam et ve bitir işini.
Arkadaşlarımıza bulaşmamayı öğrensin.
Anlıyorum. Savunma türü bir Beyblade olmana rağmen güçlü saldırıyorsun. Ne var ki... Bakalım savunman ne kadar iyiymiş, olur mu?
Bak dostum, ne tür bir Beyblade'in olduğu umurumda değil. Hiçbiri Reviathan'ın duvarını kıramaz. Reviathan! Hayır olamaz.
Çok hassassın. Yeteneklerin hakkında atıp tutuyorsun. Ama golumu yenmeyi bile başaramadın. Seninki ikinci sınıf bir savunma türü Beyblade. Gerçek bu değil mi?
Ben mi ikinci sınıfmışım? Hayır öyle değil. Reviathan'ım kimseye yenilmez. Bu maçı kazanacağım.
Çok saçma. Büyük bir zaman kaybı.
Ee!
Ha? Abi.
Aa, Kite.
Aa, biliyordum. Bakın.
Zero. Menajer.
Ha? Olamaz. Beyblade Parkı mahvolmuş. D N A. Ne yaptıklarını sanıyorlar.
Kite biriyle maç yapıyor. Rakibi kim peki? Daha önce hiç görmemiştim.
Ve Beyblade'i de yeni.
Evet, bu Beyblade'i ilk defa görüyoruz. Behemoth'un Berserker element çarkı yeni bir saldırı çarkıyla birleştirildi. Berserker element çarkının ortaya çıkarttığı santrifüj hızı saldırı çarkındaki üç sivri bıçak Reviathan'ın saldırı çarkını delip geçiyor. Bu inanılmaz bir şey arkadaşlar. Şuraya bakın.
<laughs> Sınırlarını aşmadık mı daha?
Reviathan!
Bu hızla bu maçı kazanmam artık an meselesi. Ama bu hiç ilginç değil ki.
Ha?
Hadi şimdi abi.
Hı, fırsat bu fırsat. Onu sahanın en aşağısına kadar çekecek ve karşı saldırıya geçeceğim.
Kite'ın hep kullandığı teknik bu.
Hadi bastır.
Sakın durma abicim.
Bu hamleyi yapacağını biliyordum. Ne var ki eğer hızımı kendi avantajına kullanmak istiyorsan... Byaku'nun gerçek gücünü görünce çok şaşıracaksın. Ve şimdi son bir dokunuş, özel hamle, vahşi kaplan patlaması.
Aa!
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 Ben... Ben buna inanamıyorum.
Abicim.
Görüyor musun? İşte gerçek bu. Her şey değişti. W B B A'in saltanatı artık sona erecek.
Kira'nın sağ kolu olan Beyblade'ci Bayu ve onun Baykosu yanımızda olduğuna göre kimse bizi yenemez. Beyblade fırlatmaya devam etmek istiyorsanız W B B A'ye söyleyin D N A'ya teslim olsun, yoksa sizleri mahvedeceğiz.
Bir yere ayrılma dostum. Sırada ben varım. Hadi bakalım.
Acele etmek iyi değildir. Ama inan bana günün birinde seninle de karşılaşacağım. Ha? Bugün kendimi tanıtmaya geldim. Eminim kısa süre sonra yine karşılaşacağız.
Bundan böyle ne yapacağınıza karar verseniz iyi olacak.
Bize karşı çıkarsanız daha korkutucu sonuçlarla karşılaşacaksınız. Bundan emin olabilirsiniz.
Daha korkutucu mu dedin?
Nasıl buldun Kira? Daha da geliştirilmiş Behemoth'u beğendin mi?
Harikulade Mersi. Daha önce hiç hissetmediğim kadar güçlü hissediyorum. Bu gücü şu an bile damarlarımda hissedebiliyorum. Bu kadar güçlü olmamıştım.
Pekala, bunu duymak çok güzelmiş gerçekten.
Peki bu sefer başarılı olabilecek misin?
Zero'ya yenilip de geçen seferki gibi kuyruğunu bacaklarının arasına sıkıştırıp geri dönme sakın. Sen ne yaptığını sanıyorsun?
Lütfen laflarınıza dikkat edin. Unutmayın, Kira'ya yardım edeceğinize söz vermiştiniz.
Söz vermezsek bizi o hapsettiğin yerden çıkartmayacağını söylemiştin de ondan.
Şimdi bizim kuruluşumuzla her isteğimizi yapıyorsun.
Aa, olamaz. Yanlış bir fikre kapılmışsınız. D N A asla sizin değil ki. Bunu bilmelisiniz.
Ne dedin?
Size gerçeği anlatmanın zamanı geldi demek. Bu kuruluşun adı neden D N A sanıyorsunuz ki siz? Bu harfler dönüyor, Nebula aniden demek. Bu kuruluşu W B B A'den intikam alabilmek için bizzat ben kendim kurdum.
Ha? Sen de kimsin?
Ve sonunda Mercy bilgisayar sistemiyle tamamen senkronize oldum. Şimdilik tek önemli olan şey bu. Bekle de gör W B B A. Senin için gerçek mücadele şimdi başlıyor. Seni asıl mahvedecek olan şey son derece dikkatli bir şekilde oluşturduğun sistemin ve güvendiğin efsanevi Beyblade'çilerin gücü. <laughs>
Pekala. Artık ben de işe koyulsam iyi olacak.